Marmaris Boat Show Deniz Araçları Fuarı ziyaretçilere kapılarını açtı. Muğla'nın Marmaris ilçesinde Marmaris Ticaret Odası, MTO ve Marmaris Uluslararası Yat Kulübü, MIYC, işbirliğinde, Marmaris Belediyesi destekleriyle düzenlenen Marmaris Boat Show Deniz Araçları, Ekipmanları ve Aksesuarları Fuarı, Marina'da kurulan etkinlik alanında kapılarını açtı. Marmaris Ticaret Odası Başkanı Ayhan, "Amacımız Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamamıza sayılı günler kala, Atatürk'ün gösterdiği hedefte deniz üstü ticareti ve turizmi geliştirmek," dedi. Marmaris Marina'da gerçekleşen, deniz araçları, yat ekipmanları ve aksesuarlarının yer aldığı Marmaris Boat Show'a, 50'ye yakın firma 100'ün üzerinde marka ile katılım sağladı. Saat 11.00'de kapılarını açan fuarın saat 13.00'te Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya, Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Marmaris Ticaret Odası Başkanı S. Mutlu Ayhan, TOBB Fuarcılık Sektör Meclisi Başkanı Cihat Alagöz, fuar organizatörü Recep Karakaya tarafından yapılan açılış konuşmalarının ardından kurdele kesimi ile resmen açılmış oldu.
Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Mutlu Ayhan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Fuarcılık Sektör Meclisi Başkanı, paydaş kurumlarımızın çok kıymetli yöneticileri, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, değerli basın mensupları, Marmaris Ticaret Odası yönetim organlarında beraber görev yaptığım kıymetli yol arkadaşlarım, değerli katılımcılar, kıymetli misafirler. Hepinizi şahsım ve Marmaris Ticaret Odası adına saygıyla selamlıyorum. 452 kilometre uzunluğu ile Türkiye'nin en uzun kıyı şeridine sahip ilçesi olan Marmaris, denizcilik sektöründe oldukça köklü bir geçmişe sahiptir. Bakir koyları, marinaları, tersaneleri ve sunmakta olduğu tekne bakım, onarım ve çekek hizmetleriyle deniz turizminde dünyanın en önemli destinasyonları arasında yer almakla beraber Ege'de Gökova'dan başlayarak Akdeniz'de Kalkan'a kadar uzanan dünyanın en kıymetli mavi yolculuk rotalarının da merkezinde bulunmaktadır. 60'lı yıllara kadar geçimini balıkçılık ve süngercilikle denizden sağlayan ilçemiz bugün denizde ve karada 5000'in üzerinde tekneye aynı anda ev sahipliği yapma kapasitesine sahip ender destinasyonlardan biri. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk en uygun coğrafi konumda ve üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye endüstrisi, ticareti ve sporu ile en ileri bir denizci ulus yetiştirmek yeteneğindedir. Bu yetenekten yararlanmasını bilmeliyiz demiştir. Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamamıza sayılı günler kala Atatürk'ün gösterdiği hedefte deniz üstü ticareti ve turizmi geliştirmek, bununla birlikte 34 yıldır ard arda düzenlenerek Marmaris'in en istikrarlı spor organizasyonu olan <clears throat> Marmaris Uluslararası Yarış Haftası'na katkı sağlamak amacıyla Uluslararası Yat Kulübü İşbirliği'nde Marmaris Boat Show'un ilkini düzenliyoruz.
Fuar süresince sadece sektörün paydaşlarını bir araya getirmekle kalmayıp Marmaris'imizin geçmişini, sahip olduğu yerel ve kültürel değerleri de sergi, atölye ve söyleşilerle ziyaretçilerimizle buluşturacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yaşına armağan ettiğimiz bu kıymetli etkinliğe desteklerinden dolayı katılımcı firmalarımıza, üyelerimize ve başta Marmaris Belediyesi ve Kaymakamlığımız olmak üzere Fuarcılık Sektör Meclisi'ne ve bu fuarın organizasyonunu üstlenen İdeal Fuarcılık firmasına ve ev sahipliğinden ötürü de Setur Netzer Marina'ya teşekkürü borçluyum. Siz kıymetli paydaşlarımızın ve üyelerimizin desteğiyle düzenlediğimiz Marmaris Boat Show'un uluslararası yarış haftası gibi uzun yıllar istikrarla düzenlenmesini temenni ediyor. Dünyanın incisi Marmaris'imize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi şahsım ve Marmaris Ticaret Odası adına saygıyla selamlıyorum.
Ticaret Odası Başkanım, değerli katılımcılar, sevgili konuklar ve basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İdeal Fuarcılık olarak Marmaris'te ilk defa gerçekleştireceğimiz Marmaris Boat Show Deniz Araçları Ekipmanları ve Aksesuarları Fuarımız hepimize hayırlı olsun. Büyük bir özveriyle Marmaris Ticaret Odamız, Marmaris Uluslararası Yelken Kulübümüz, Marmaris Belediyemiz büyük destekleri ve heyecanı, yüksek özverili çalışmalarıyla siz değerli katılımcılarımızın bizlere, projeye inancı sayesinde bu güzel organizasyonu hep birlikte hayata geçirdik. Dileğimiz hep birlikte bu fuarı en yüksek şekilde başarıyla tamamlayarak bundan sonraki organizasyonları Marmaris'in sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da, hatta dünyada adına, ününe yakışır bir şekilde çok daha büyük sektörel fuarları gerçekleştirebilmektir. Bu sayede hem Marmaris'e hem ülkemize katma değeri yüksek ekonomik faaliyetleri kazandırmış oluruz. Biz İdeal Fuarcılık olarak Marmaris'te sizlerle birlikte hayata geçirebilecek projeler olduğunu biliyoruz. Yeni projelerde heyecanla bekliyoruz. Yapılan ve yapılacak her çalışmanın Marmaris'e hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Bir kez daha bu fuar için özverili çalışmaları, yoğun ve içten gayretleri için Marmaris Ticaret Odası Başkanımız Sayın Mutlu Ayhan Bey'e ve şahsında Marmaris Ticaret Odası Yönetim Kurulu ve meclis üyelerine, Marmaris Uluslararası Yat Kulübü Başkanı Sayın Zafer Özgür Bey'e ve yöneticilerine, ev sahibi olarak Netsel Marmaris Marina Genel Müdürü Sayın Erkan Özata Bey'e ve ekibine, tüm Netsel Marina çalışanlarına, Marmaris Belediye Başkanı Sayın Mehmet Oktay Bey'e ve yanımızda olan tüm katılımcılarımıza en içten saygılarımı ve teşekkürlerimi arz ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Karakaya'ya konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, konuşmalarını yapmak
Sizleri şahsım ve başkanlığını yürütmekte olduğum Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği fuarcılık sektörü adına saygıyla selamlıyorum. Hepiniz açılışa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hem fuarcılık sektörü açısından hem de Marmaris açısından çok anlamlı bir gün. Bir vizyon ortaya konuluyor. Bu bir başlangıç. Çok sevdiğim bir söz var. Uzanmaya kollarınızın yetmeyeceği bir ağaç bir tohumla, en uzun yolculuklar bir adımla başlar diye. Bugün de uzun bir yolculuğun birinci adımı doğru insanların, doğru aktörlerin bir araya gelmesiyle başlıyor. Marmaris'e hiç bu kadar geç bir tarihte gelmemiştim. Genelde sezonda gelirdim. Gelirken de temel beklentim artık sezon bitmiştir, sokaklardan insanlar çekilmiştir, sakin bir Marmaris'le karşılaşırız diye düşünüyorduk. Dün eşimle beraber geldiğimizden bu tarafa aslında Marmaris'te hala sezonun bütün hızıyla devam ettiğinin şahitliğini ettik. Yani neredeyse Ekim'in sonuna geliyoruz. Kasım başlangıcı ve ciddi sayıda da yabancı turist ağırlamaya Marmaris devam ediyor. Bu aslında yıllardır Marmaris'in ve bölgenin hayaliydi. Sezonun Eylül'de bitmemesi, daha da ileri aylara doğru devam etmesiydi. İşte aslında bu fuarla beraber çok anlamlı bir adım da bu yolda atılmış oluyor. Bu fuarların sayılarının, niteliklerinin arttırılması ve çok daha ileri seviyede yabancı katılımcıların da katıldığı fuarların da Marmaris'e kazandırılmasıyla beraber hiç bitmeyen sezonlar, Ocak ayında da, Şubat ayında da, Mart ayında da aynı turist seviyesinin hala Marmaris'te korunduğu bir döneme doğru da aslında bu politikada evrilebilir. Bu da bunun bir başlangıcı olabilir düşüncesindeyim. Selleşiyor ve sonrasında da o şehir o kavrama dayalı bütün markaları kendine çekmeye başlıyor. Marmaris bir dünya markası. Turizmde dünya markası. Marmaris fuarcılıkta da bu markaya eş bir seviyeye gelebilmesi beraberinde Marmaris'in turizm çeşitliliği bakımından da çok anlamlı adımların da beraberinde getirilmesini sağlayacaktır.
Bu projeyi ilk Sayın Ticaret Odası Başkanımız Mutlu Bey benimle paylaştığında hiç tereddüt etmedim. Neden dolayı tereddüt etmedim? Burada kendisi çok mütevazı bir konuşma yaptı. Mutlu Başkanımız Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği camiamızın da çok müstesna ticaret odası başkanlarından. Eğer dedim Mutlu Başkan zaten bunu söylüyorsa bu başarıya ulaşması kaçınılmaz. Dolayısıyla da bugün ne mutlu bize ki daha ilkinde böyle başarılı bir organizasyon ortaya çıkmış. Recep Bey ideal fuarcılık zaten çok doğru bir aktör, bölgeyi çok iyi tanıyan bir aktör. Doğru insanlar, doğru kurumların bir araya gelmesi de böyle güzel bir etkinliği ortaya çıkartmış. Ben bu başlangıcın hem fuarcılık sektörümüz açısından hem de ülkemiz açısından hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu fuarın bölgeye, ülkemize çok daha anlamlı katkılar sağlayacak boyutlara da taşınacağı inancıyla hayırlı olsun. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Değerli konuklar, Marmaris Belediye Başkanı Sayın Mehmet Oktay'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, kıymetli protokol, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize öncelikle saygılarımı sunuyorum. Biliyorsunuz Marmaris olarak geçtiğimiz yıllarda türlü olumsuzluklara maruz kaldık. Ancak bir şekilde birbirimize inanarak, birbirimize güvenerek ve birbirimizle dayanışarak bu hadiselerin, afetlerin, felaketlerin üstesinden geldik. Elbette ciddi hasarlarımız söz konusu oldu ama dediğim gibi birbirimize hareket ederek, güvenerek bunların mümkün olduğu kadar az hasarla atlatılmasını sağladık. Göreve geldiğimizden beri hep söylediğimiz bir şey vardı. Marmaris'i hep birlikte yöneteceğiz. Ve bugün bu organizasyon da dahil olmak üzere ki buna diğer örnekleri de sunabiliriz, birçok şeyi hep birlikte başta Ticaret Odası Başkanımız Mutlu Ayhan'la birlikte hep birlikte başardık. Bunlar daha küçük adımlar. Çünkü bu kentin potansiyeli, bu kentin gücü gerçekten çok yüksek. Ama geçmişteki kısır çekişmelerden kaynaklı maalesef birçok alanda bu kalıp kalmış idi. Ama bundan sonra hiç kimsenin bu geçmişteki anlayışa prim verme durumu söz konusu olmaz. Çünkü netice itibariyle gün sonunda geldiğimiz nokta çok açık, çok şeffaf, çok net. Birlikte yüründüğü sürece bu Marmaris gerçek anlamda dünyanın marka kentlerinden biri olacak. Bu etkinlikte dediğim gibi bunlardan bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde yapılan Amos'ta Yaptığımız etkinlik de bunlardan bir tanesi. Dediğim gibi örnekler çoğaltılabilir ama bu yıl ilkini gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki yıl ve sonraki yıllarda bu organizasyonu çok daha büyük hale, dediğimiz gibi değil Avrupa, dünyada örnek gösterilebilecek organizasyon haline getirmek bizlerin seçilmişler olarak boynumuzun borcu. Bu anlamda ben bu organizasyona katılım sağlayan başta firmalarımız olmak üzere tüm paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Belediye Başkanımıza hem kıymetli sözleri hem de fuarımızın gerçekleşmesinde gösterdikleri katkıları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Marmaris Kaymakamı Sayın Nurullah Kaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Denize gönülden bağlı olan, denizle yaşamayı bir yaşam felsefesi haline getirmiş olan değerli Marmarisliler, basınımızın değerli temsilcileri, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ege ve Akdeniz'in kesiştiği noktada eşsiz doğası ve özellikle denizcilik faaliyetleriyle ülkemizin en güzel markalarından biri olan ilçemizde, Marmaris'imizde bu yıl ilk defa düzenlenen ve Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır şekilde ilçemize kazandırılan Marmaris Boat Show Deniz Araçları, Ekipmanları ve Aksesuarları Fuarı'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu önemli organizasyonda kalbi Marmaris'te atan deniz tutkunlarıyla birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu da ayrıca ifade etmek isterim. İlçemiz marinacılık, yat bağlama ve çekek yeri kapasitesi alanında ülke genelinin neredeyse %16, %17'sine tek başına dolduran bir turizm şehri. 50'ye yakın firma ve 100'ün üzerinde seçkin markayı sektörle buluşturacak olan bu fuarın böylesine önemli bir kentte denizciliğin daha iyi bir noktaya gelmesi ve denizcilikten ilçemizin daha fazla pay alması adına önemli bir katkısı olacaktır. Değerli başkanın belirttiği gibi bu başlangıçlar belki biraz zor olabiliyor, sancısı fazla olabiliyor ama ilkini yaptıktan sonra Allah'ın izniyle daha nice yıllar bu organizasyonu da yapmaya, daha profesyonel manada yapmaya devam edeceğiz. Daha profesyonel derken de nitelikli alanlarımızla, nitelikli fuar anlayışıyla ve daha katılımcı organizasyonlarla inşallah bunun da bilincini ve marka değerini de sektörde yerleştirmiş olacağız.
Denizle bu kadar iç içe olmasından dolayı denizcilik alanında oldukça zengin bir geçmişe sahip olunan bu coğrafyada bu tür organizasyonlar düzenlenmesi her geçen gün daha da büyük önem arz etmektedir. Bizler bu vesileyle Cumhuriyet'in 100. yılında önemli bir eksikliği gideren yat yarışlarından önce de güzel bir zamanlamayla ilçemize, ülkemize, ekonomiye kazandırdığımız bu organizasyonun ilçemizle buluşturan çok değerli Marmaris Ticaret Odamıza, onun yönetim kurulu üyelerine, meclis başkanımıza, meclis üyelerimize, Marmaris Uluslararası Yat Kulübümüze, Marmaris Belediye Başkanlığımıza, İdeal Fuarcılık başta olmak üzere bu fuarın düzenlenmesine emeği geçen tüm çalışanlarımıza, firmalarımıza, fuarımıza güvenip bu fuara katılan değerli firmalarımıza, ürünlerini korkusuzca buraya getiren yaratıcı fikirlere ben teşekkür ediyorum. TOBB'un ve KOSGEB'in de bu fuara olan güveninin bizi mutlu ettiğini de belirtmek istiyorum. TOBB'u, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin de bu konuda ben teşekkürlerimi ayrıca iletmek istiyorum. Sizleri de en kalbi duygularımla selamlarken güzel bir fuar olsun temennisini iletmek istiyorum efendim. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Benim ekrana bakabilir miyim?
Hayırdır, ne iddiamız var? İddiamız zehirli boya.
Zehirli boya. Tamamen kimyasal içermeyen, doğada %100 çözünebilir. %150 daha etkili.
Volkan Bey hayırlı olsun. Hayırlı olsun, yatlanıyormuşuz.
Engin Bey alıyoruz ya.
Engin Bey yakışır ya.
Bakıyoruz.
Pardon. Abi teknede mi satıyorsun? Aynen. Abi teknede
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Başkanım.
Biz bundan Marmaris'te yaptık da kimsenin de şeyinde değil. Marmaris'te tahliye suyu var ya, boğazdan dışarıya. Tabii boruları falan.
Evet. Abi Diyarbakır nasıl gidiyor?
Tonozların yerine tonozlar yaptık orada.
Ben bir ara bir şeyler düşündüm.
Var var, Velat söyledi.
Aynen, tonozlar balık yuvası.
Allah Allah, o da diyor ki Recep Bey dönecek.
Daha da yaptırmadık. Kimse de istemedi. Kimse yapmadı.
Yok hayır, bizim açık, herkes açık bu arada.
Ben zaten o zaman Sivas'ta.
Ekibim sağlam. Ekibim sağlam. Yani başında şey var. Yurt dışı muhabiri işte Server Bey var. İşte Server.